İlişkisi içerisinde olması gerekli. Bu bunun hocası değil dediğiniz zaman o zaman inkıta var. Ya arada biri var, bize vermiyorlar adını, e, ya da arada biri yok ama bu öğrenci duymuş böyle hocadan bir hadis rivayet ediliyor. O da o hocayı bulmadığı, görmediği, buluşmadığı halde e, onu on, ondan duymuş gibi aktarıyor. Ya da en kötüsü hani böyle bir sözü o hoca üzerinden, yani görmediği, bilmediği bir hoca üzerinden bağlayıp Resulullah'a göndermiş oluyor. Bunun aynı hoca üzerinden başka varyantlarını göremediğimizde bu şüphe artıyor. Yani madem bu hoca böyle bir hadis rivayet etmiş, bu hocanın başka öğrencileri niye bu hadisi duyup da e, aktarmadılar? Bu birinci soru. İki, senin bu aktardığın hocanın bu dediğin hadisten gayrı bir dünya hadisleri var. Onları niye sen ondan hiç duymadın, bilmedin hani? Çünkü bir hocaya iltisak o hocanın hadislerini almakla oluyor. Öyle hani geçerken bir tane denk geldi duydum gibi bir sistem yok hadis e, tarihinde veya çok nadir olur. Dolayısıyla eğer bir adam bir hocanın öğrencisi ise o bilinir. Onun hadislerini genel olarak rivayet ettiği için bilinir. Onun akranları üzerinden, yani aynı hocaya öğrencilik yapan diğer akranlarının onu tanıması, bilmesi, biyografisi dolayısıyla bilinir. Ee, ama buralardan doğrulayamıyorsanız o zaman e, inkita şüphesi e, gündeme gelir. Hele bir de yaş falan tutmuyorsa, yani diyelim hoca ölmüş, atıyorum Hicri yüz yılında, çocuk doğmuş öğrenci diye, yüz onda doğmuş mesela. Hocanın vefatından on sene sonra doğmuş. Nasıl bundan duyacak? Nasıl bundan hadis rivayet edecek? Veya bölgesel farklar da, yani coğrafi şeyler de ele verebilir. Adam hiç Bağdat'a gitmemiş mesela ama Bağdat'taki birinden hadis rivayet etmeye kalkıyor. Oradaki bir hocadan, sen bu civara hiç gelmemişsin ki, bu civardaki hocalardan hiç rivayetin yok. Bu da yine e, lika şüphesi oluştu mu inkıta endişesi artar. O yüzden İmam Buhari bu konuda titizdir. Likaya dair şey arar, karine arar, delil arar. Ee, İmam Müslim biraz daha gevşektir. Yaşları tutuyorsa Yani muasır iseler, tamam bu bunu görmüştür der, muttasıl sayar. Ama İmam Buhari likaya dair ayrıca bir delil yok ise e, inkıta şüphesinden vazgeçmez, yani muttasıl saymaz. Bu yüzden de Müslim'in alabildiği pek çok hadisi İmam Buhari bu sebeple alamamıştır.
İnkıta olduğunu anlarsa almaz mı bu hadis?
Almaz tabii. Yani e, Müslim de almaz. O da inkıta olduğunu o, o anlarsa almaz da. Hani neyi, ne, ne zaman inkıta sayacaksınız? Yaşları tutmadığında inkıta sayarsınız. Çok belirgin bir sebep. Ama İmam Buhari diyor ki yetmez, ben likayı da gözlemlemem lazım. Yani likaya dair, bunun buna öğrencilik yaptığına dair arkadaşından, şehirden, çevreden bir bilgi elimde olması lazım. Onun onun öğrencisi olduğunu e, ayrıca bir bilgiyle doğrulamam lazım. O da bir rivayet tabii. E, bunu doğrulayamadığı zaman yaşı tutuyor. Yani yaş tuttuğu halde hiç bunun yanına gelmemiş olabilir. E, dolayısıyla o zaman e, onun munkatı olduğu endişesi dolayısıyla o rivayeti almayabilir yani. O bakımdan İmam Buhari'nin ittisal koşulları daha zordur. Daha sağlanması zor olduğu için. Tabi hadisleri de daha nitelikli oluyor, daha sahih oluyor. İsnat açısından, sıhhat açısından daha nitelikli. Metin açısından demek istemiyorum. Metinden bağımsız bu konular.
Hocam artık yaralanmış mıdır o inkıta yapan ravi? Yani daha sonra başka yerlerde kullanılır mı?
Nerede?
Buradayım.
Ha, elini ama mikrofon görmüyor.
Artık yaralanmış mıdır bu ravi böyle bir şey yaptığında, daha sonra inkitada adı geçen kişi?
Heh. O, o ravi özelinde bakılır. Bir rivayette munkatı gözüküyor diye raviye. Çünkü onu o mu yapıyor yoksa kendisinden sonraki birkaç isimden birisi mi yapıyor, onun adını kullanıyor?
Onu bilemeyebiliriz.
Bunu tespit edebilmek için ravinin kendisine özel çalışmak lazım. Ravi eğer bunu tırnak içinde huy edinmişse o zaman bu onun diğer rivayetlerinde de kendisini ele verir. Kimi tedlis örnekleriyle ele verir. Yani belli ölçüde kendisini saklamaya çalışır. Ee, ama özel çalışıldığında ravi, e, bugün için tabii. Ama o günde de öğrencileri anlarlar. Hocanın söylediklerinden, hocanın hocalarından verdiği rivayetleri veriş biçiminden ve sonra o diğer hocaların rivayetlerini kovaladıklarında hocanın tutarsızlığını yakaladıkları zaman onun yanına mim koyarlar. O artık yani belli ki yani kâne yudellisu derler, tedlis yapıyordu derler. Tedlis yine yani o kadar majör bir kusur olmayabilir ama e, Hocası olmayan birine kalkıp da açıktan açığa kendisini isnat ediyordu, rivayet ediyordu. Bunu, bunu yakalarlarsa e, o zaman o ravi artık zayıf bir ravi olur. E, hatta münker ravi olur, sıkıntılı ravi olur. Bir de bunlar da çeşit çeşit. Yani kimisi var olan bir hadisi yamıyor, kendisini de zincire katıyor. Hadis sapasağlam kanallarla var zaten elimizde. Hani o diyor ki benim bir günahım yok diyor burada. Söz zaten Resulullah'ın sözü. Evet ben yani adam olup gezip dolaşamadım. Hocaların ayaklarına kadar gidemedim. Veya birkaçına gittim, yarısına gittim. Kalan yarısını da gitmiş gibi yaptım yani. Arkadaşlarımdan rivayetleri sonuçta duyuyoruz, biliyoruz. Oralardan işte o hocadan da o var olan hadisleri yani eksiltmeden, artırmadan, dokunmadan. Ee, bu, bu da mesela bunlar da bir, bir su yıkanmış örnekleri. İsnat açısından, hadisçilik açısından bunlar tabii ki çok yaralayıcı kusurlardır. Velev ki hadise bir şey katmamış, eklememiş, uydurmamış ama hiç buluşmadığı hocaya kendisini kalkmış, nispet etmiş yani. Ama daha kötü olan mesela muttehemun bil kezib ya da kezzap dediğimiz cinsten raviler, bunlar yani sözü de kendisi uyduruyor. Sonra sağda solda duyduğu bir zincir üzerinden onu Resulullah'a göndermeye kalkıyor. İşte ben şundan duydum, o da şundan, o da şundan. O dediği isimler hoca öğrenci tabii. Ama kendisi en alttan giriyor sisteme. Fakat o yukarıdaki hoca öğrencilerin hiçbirinden sağa sola şey yok yani. O hocadan öyle bir şey duyan yok. Onun hocasından öyle bir şey duyan yok. Onun hocasından öyle bir şey duyan yok. En alttan bu bir tek söylüyor bana bu zincir üzerinden böyle bir bilgi geldi diye. Dolayısıyla bu hadis hani derler ya şey gibi ortada kalıyor. E, besbelirgin bir e, vaziyette. O zaman o böylelerin kezzap olduğu, yalancı olduğu. Böyle başıyla sonuyla sözü de uydurabildiği gibi bunlar da zeki insanlar, kurnaz yani, şeytanlar ya iç içeler. Var olan söze yamayarak da bu iş, işlem yapmaya çalışır. Var olan bir söze mesela bir ekleme yapar mesela. La nebiyye ba'di hadisine kalkar illa en yeşa Allah ekler. Benden sonra nebi yoktur. Ancak Allah dilerse. Ne yaptı şimdi? Bir cevizi yani bir çuval cevizi berbat etti tabiri caizse. Oradan bir şey soktu. Yani Allah dilediğinde olabilir gibi bir şey soktu. Bu türden e, kritik müdahaleler ile yine Resulullah'ın sözlerindeki bütünlüğü, yeknesaklığı, tutarlılığı e, yaralamak ve ona olan güveni e, zedelemek. Yani o söylediği söz belki Tek başına çok etkili olmayacak ama bu, bu ve benzeri yaptıklarıyla e, genel manada Resulullah'ın sözlerine olan güvende bir şey oluşturacak. Şüphe oluşturacak. Onun gibiler bunu yaptığı zaman e, bu sefer insanlar Resulullah'ın söylemesini ummadıkları, çünkü ne demek Allah'ın Resulü der mi? Benden sonra peygamber yok Allah dilerse. Allah dilemeyeceğini zaten söylemiş. Hatemul Enbiya diye ilan etmiş zaten onu. E bakıp bir yandan Kur'an'ı okuyacak, Hatemun Nebiyyin diyecek. Dönecek rivayete ancak benden sonra peygamber yok ancak dilerse diyecek. Ne yapacak? Anlayacak ki bu söz Resulullah söylemiş olamaz. E, hadisçi de değilse o zaman umumen hadislere karşı şek şüphe üzere kalacak. Dolayısıyla sahih olmayan rivayetleri gündem yapmak, hani o rivayet özelinde bir girişim olmanın ötesinde genel manada sahih olan rivayetleri gölgelemek anlamına gelir.